Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber fırında patates yapacağız. Baharatlı patates. Malzemelerim gördüğünüz gibi küçük boy, seçebildiğim kadar patateslerim. beş altı yemek kaşığından daha fazla bir yağım var. Şurada baharatlarımız var. Kekik, pul biber, karabiber ve tuz. Öncelikli olarak patateslerimi bölerek başlayacağım. Şöyle. Tepsimize atıyoruz. Güzelce yıkadım ben. Kabuklarını soymamıza gerek yok. Gördüğünüz gibi bütün patateslerimi küçük küçük doğradım. Şimdi baharatlarımı yağımın içine ekliyorum. Güzelce karıştırıyoruz. Şimdi bunu patateslerimizin üzerine döküp hepsine yayacağız. Şöyle elimizle hepsine yedirelim. Bu arada fırınımızı yüz seksen dereceye ayarlayalım. Sıcak fırına atacağız. Hepsine baharatlarımı güzelce yedim. Şöyle yayıyorum tepsime. Ve fırınımıza atıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi patateslerimiz pişti. Denemenizi tavsiye ediyorum. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Benzeri tarifler için görüşmek üzere.